Savaşmak değil miydi? Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Gaziyan Rum, bütün bunlarla Bizans'a yönelik e, savaşlar yapılıyordu. Ama tabii ki bu da bir yere kadar düzenli orduya ihtiyaç duyuluyor. Yaya ve müsellem. İznik'te ilk medrese kuruluyor.
İzmir.
Evet. Ve geldim birinci Murat dönemine. Osman Bey, Orhan Bey ve birinci Murat. Yine dikkat edin lütfen. Bizans'ta bir savaş, Sazlıdere Savaşı, Edirne alındı ve başkent oldu. Şimdi yine bir kavram. Lütfen dikkat edin. Başkentler batıya doğru kaydırılmış mı? Evet. Söğüt, Domaniç, İznik, Bursa, Edirne. Bakın dikkat edin, başkentler hep batıya doğru kaydırılmış. Çocuklar, sorularda başkent değişikliklerinin iki temel sebebi olur. Hiç şaşmaz. Bir, ya bir şeyden kaçıyorsundur. Doğru mu? Örnek, Anadolu Selçuklu Devleti başkenti İznik'ten Konya'ya taşıtmıştı. Niye? Haçlılardan kaçıyordu. Haçlılara yenilmişti. O yüzden daha güvenli olduğunu düşündü. İznik'ten Konya'ya taşıdı. İslam tarihi döneminde, Hazreti Ali döneminde başkent Medine'den Küfe'ye taşınmıştı. Yine Hazreti Ali kendi taraftarlarının olduğu bir yer olan Küfe'ye başkenti taşımıştı. Bunun yanında Büyük Selçuklu Devleti'nde başkentin Rey'e taşınması. Yine başkenti kaydırmak. Ve Osmanlı Devleti'nde lütfen dikkat edin, başkentlerin batıya kaydırılmasının temel sebebi fetih alanlarına yakın olma. Hiç korkma. İki temel sebep olur. Bir, ya bir şeyden kaçıyorsundur. İki, ya da bir şeye yaklaşmak istiyorsundur. Osmanlı Devleti'nin başkentlerini batıya kaydırmasının sebebi C şıkkı muhakkak batıya yapılacak olan seferlerde daha yakın bir üs olarak kullanmak diyoruz. Başkentlerin kaydırılması sorusu mutlaka gelecektir. Devam ettim. Ee, yine bir Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama çalışması var mı?
Evet.
Kim döneminde başlamıştı?
Orhan Bey.
Güzel. Birinci Murat döneminde tamamlandı mı?
Hayır.
Hayır. Devam ediyor. Germiyan oğullarından çeyiz karşılığında, Hamitoğullarından para karşılığında toprak alındı mı?
Evet.
C şıkkı. Sadece savaşarak Türk siyasi birliğini sağlamaya çalışmamışlar, doğru mu?
Evet.
Güzel. Bakın bu önemli. İlla savaşacak mıyız? Hayır. Kızıyla evlenmiş Germiyan Bey'i çeyiz olarak topraklarını vermiş. Devam ediyorum. Param var. Verdim parasını. Hamitoğullarından toprak aldım. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya çalıştım. Yine tamamladı. Yok. Ve tabii ki Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak için Haçlı Savaşları başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bizans'la yapılan savaşlar Haçlı Savaşı mıdır?
Değildir. Haçlı Savaşı olması için Katolik bir Haçlı ittifakının olması gerekir mi? Dolayısıyla Bizans Osmanlı Devleti ile tek başına baş edemeyeceğini anladığı için Haçlılardan yardım istiyor mu?
Evet.
Güzel. Hemen şurada bir es veriyoruz. Kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin yaptığı savaşlar. Bunları bilmek durumundayız. Ezberleyeceğiz. Bizans'la Koyunhisar, Maltepe, Sazlıdere, Sırplarla Sirmen, Çirmen Savaşı ve Haçlılar ile Sırp Sındığı Savaşı, Birinci Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna Savaşı ve İkinci Kosova Savaşı. Bunu da sınav iki diye kodladık. Lütfen unutmayalım. Sınav iki. Sırp Sındığı Savaşı, Birinci Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı, Varna Savaşı ve İkinci Kosova Savaşı. Anlaştık mı? Evet, bugünlük dersimiz bu kadar.